Son e, H D P milletvekillerinden e, Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun da bizzat ortaya çıkarttı. Daha sonra e, bu işkenceye maruz kalan e, kesimin tamamının bir şekilde kendini ifade edebilme ortamına girdiği çıplak arama mevzusu vardı. E, bu çıplak aramanın A K P'li Özlem Zengin önce bunun böyle bir şeyin olmadığını söyledi. Tamamen bir yalan olduğunu söyledi. Bu noktada e, Gergerlioğlu'nun iftira attığını, yalan söylediğini beyan eden sözcüklerde bulundu. E, Soylu, Süleyman Soylu önceki gün bir açıklama yaptı. Bu bir iftiradır, alçaklıktır diye değerlendirdi. Ama bunun sonu gelmiyor. E, cezaevleri e, noktasında belirlenen yasalarda da bir zaten e, yasal olarak yerini alan bir işkence bu çıplak arama. Yasada şu söyleniyor mesela, e, bir arama yapılabilir. Bu e, tutuklu ya da hükümlüyü utandırmayacak bir şekilde. Ama tabii ki bu bunu bir işkence olarak değerlendiriyorum. Bu çıplak aramaya maruz kalan biri olarak söylüyorum bunu. Bu tamamen bir insanlık suçudur. Kimseye e, zorla yapılabilecek bir durum değildir. Kimse de bunun için gönüllü değildir. Çok net yani. E, buna maruz kalan, çocuk yaşta olmama rağmen buna maruz kalmıştım. E, o anda hissedilen şey e, asla unutulmuyor ve evet, herkesin haykırdığı gibi ben de söylüyorum, bu ciddi anlamda bir işkence. Yılın sonuna doğru ortaya çıkan bu noktayı da biraz konuşmak gerekiyor. Önemli olduğunu düşünüyorum ben de.
Elif ve Faruk. Ee, şimdi bizim Faruk'la geçmişimiz var. Bir de cezaevi geçmişimiz var. Geçmişte on iki Eylül döneminde. Ee, biz de çok çıplak aramaya maruz kaldık. Bizim çıplak aramalarımız sizinkinden biraz daha ağırdı. Yani şimdikilerden biraz daha ağırdı.
Mutlaka.
Ee, daha kötü şeyler yapıyorlardı insanlara. Döverek soyuyorlardı. Düşünün on tane, on beş tane, yirmi tane ne kadar yetişebilirse üzerine asker döverek seni soyuyor. Çırılçıplak bırakıyor. Ee, işte çukurlara da bakıyor. Bunda hiçbir beis yok. Biz sadece buna direniyorduk. Ee, sonrasında da hadi giyin diyorlardı bize. Ben e, orada Faruk'u görmedim. E, Faruk'un da başına gelmiştir benzer bir şey. Biz giyinmiyorduk. Sonrasında da giyin diye dövüyorlardı. Önce soyun diye dövüyorlardı. Çıplak aramaya karşı çıktığımız için direniyorduk. Sonra da giyin diyorlardı. Bize kötü işler yaptıkları için giyinmeyi de reddediyorduk. Bir de onun için dayak yiyorduk. Şimdiki çıplak arama yeni bir şey değil.
Hani demin söyledim ya, e, Anadolu'nun birçok yerinde çok yaygın ensest var. İşte kız çocuklarına özellikle, hatta erkek çocuklarda da e, çok yaygın istismar var. Bunun duyurabilirliği geçmişte çok azdı, yok gibi bir şey. Şimdi çok fazla duyurabilme olanağı var. O yüzden duyuluyor ve bizim haberimiz oluyor. Yoksa biz bu konularda dünya şampiyonuyuz yani. E, bu çıplak aramada da, çıplak arama mevzusu da şimdi senin söylediğin gibi e, maruz kalan birçok insan bunu dile getirip söyleyemiyor. Ya bu utanç verici bir şey. Yani kişi için değil, yapan için aslında ama e, pek çok insan, pek çok kadın, genç kız, hatta senin gibi çocuk yaşta maruz kalan insanlar e, çıplak aramaya maruz kalıyor. Bu bir işkence yöntemi. E, her ne kadar Adalet Bakanı ya da işte meclis grup sözcüsü çıkıp çıplak arama yoktur, siz bunu nereden çıkartıyorsunuz, iftira diyorsunuz, soruşturma açılmalıdır benzeri şeyler söylüyorsa da şu anda benim önümde açık. iki bin altı yılında Ceza İnfaz Kurumlarının yönetimi, ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında tüzüğün e, içerisinde yazıyor. Madde kırk altı. Yani okumaya gerek yok. Demin sen kısacık özetledim. E, çıplak olarak arama mümkün olan en kısa süre içerisinde bir, bitirilir diyorsa da ve hemcinsleri tarafından aranacak diyorsa da bu gerçekte pek böyle değil. Daha farklı. E, bu iki bin altı yılındaki genelge. O zaman ki hükümeti iktidarı hatırlarız tabii ki. E, bir de bunun e, yetersiz kaldığını düşünüyor olacaklar ki iki bin yirmi yılında yirmi sekiz üç iki bin yirmi, yirmi sekiz üç iki bin yirmi Cumhurbaşkanlığı e, kararı var. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Bundaki e, çıplak aramaya ilişkin ayrıntıları, detayları e, maddelemişler. Madde otuz dört diyoruz burada. E, demin anlattığımız şeylerin daha ayrıntılı bir şekilde listelenmiş hali. Yani e, çıplak arama yasalarımızda da var. Hayatın kendisi zaten vardı. Hiçbir yere gitmedi. Biz İstanbul'daki büyük cezaevlerindeki bazı şeyleri duyuyor, biliyor olabiliriz ama Anadolu'nun ücra köşesindeki e, kimsenin görmediği, gitmediği, bilmediği cezaevlerinde bunlar zaten yapılıyordu. Ama sadece duyuramıyordu. İnsanlar duyurabilme şansı yok. Ceyhan cezaevindeki e, taciz ve istismar olaylarını hatırlayın. Var bunlar.
Yani bunu yapan gazeteci de o ara tutuklanmıştı bu haberi yayınladığı için.
Aynen. İşte di, di, zaten bunu söylemen için ben sana bunu hatırlattım. Ee, istismarı haber yaptı, tutuklandı. Ama istismar yapanlar yaşıyor herhalde. Bir şey olduğu yok.
Ceza ödüllendirildiler. Daha sonrasında birçok gardiyan farklı, daha rahat, tırnak içerisinde söylüyorum tabii ki, daha rahat cezaevlerine bir üst rütbeye geçmek kaydıyla tayin edildiler.